Türkiye 14 Mayıs'ta 13. Cumhurbaşkanı seçecek. Bizler de Ekspres Haber olarak terör örgütlerinin desteklediği siyasi partilere oy verir misiniz diye sorduk vatandaşlara. İşte cevaplar.
14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala vatandaşlara son günlerin en çok tartışılan, terör örgütlerinin desteklediği siyasi partiye oy verir misiniz sorusunu yönelttik.
Vatan millet uğruna niye vereyim ki abi? Soğansız patates kalırım ama vatansız kalamam.
Hayır, vermem.
Peki neden efendim?
Vatan bölünmesin ya. Bu kadar basit. Diyecek bir şey yok. AK Parti'ye vereceğiz.
Neden vereyim ki? Adam Selahattin Demirtaş'ı destekliyor. Vermem yani.
Asla. Ölürüm de vermem. Kesseler verir miyim ya? Vermem. Mehmetçiklerim devamlı aklımızda. Vermem. Asla vermem.
O siyasi partiye ya da o siyasi kişiye oy verir misiniz siz?
Vermem.
Peki neden efendim?
Niye? Terör örgütüyle birlikte olana niye vereyim ki? Ama bu şu anda kimse yok. Benim görüşümde yok. Şimdi herkesin düşüncesine CHP diyor bak. Bu direkten açık söyleyeyim ben sana. Açılım yapanlar o CHP değil ki. Kırmızı halı karşılayan onlar değil ki.
Kesinlikle karşıyız abi. Böyle bir partiye oy vermek gibi bir mümkünat yok yani bu halkın. Ben öyle düşünüyorum. Öyle yani açık açık artık yani PKK'ya, teröre, HDP'ye yanındayım diyen birisine oy vermek mümkün değil.
Onlara hayatta oy vermem.
Niye vereyim abi? O kadar şehitimiz olmuş, şeyimiz olmuş. Niye vereyim oy? Öcalan'ın heykelini asacağım diyen, Selahattin Demirtaş'ı çıkaracağım diyen bir muhalefet var. Ona niye oy vereyim ben?
Yok kardeşim, ben sol partiye oy vermem. Benim oyum AK Parti'ye. Ya geçmişi araştırıyoruz iyi kötü şimdi internet şeyden şuradan bakıyoruz her yerden. Ya geçmişi pek parlak gelmiyor bana sol partiler. Biz de zaten dedemizin nasihatı sol partiye oy vermen diye.
Ben de terör örgütleriyle ittifak halinde olan partilere oy vermek istemem. Terör örgütleriyle ittifak halinde oldukları için. Yani ülkemize, vatanımıza işte ihanet eden gruplarla işbirliği yaptıkları için.
Hayır. Terör örgütü memleketi bölmek için şey yapan bir kuruluş. Onun için devleti koruyan, devleti düşünen bir parti olursa ona vermek daha uygun yani. Ona veririz yani. Mutlaka ona veririm.
Kim destek terörü? Kim destekliyor? Öyle bir şey yok ya. Bunlar uydurmayacak kardeşim. Bunlar geçse.
Verir miyim ya onu, niye vereceğim?
Niye?
Vermem.
Peki neden vermezsiniz efendim?
Türkiye'yi perişan edecekler onu. <laughs> Ya vermem abi.
Asla. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. 20 senedir o bu ülkemizi, milletimizi, vatanımızı koruduğu için biz onun arkasındayız. Ölümüne kadar.
Türkiye bir insan oldu mu bu partide öğrendim ben. Hastanelerde şurada burada hep kovuluyorduk. Kimselere bakmak tüylem tiken tiken oldu vallahi bak.
Biz görüp duruyoruz teröristlerin anaları Urla'da çırpındırdığını, bağırdığını, yürek yaktığını görüp duruyoruz.